Rüyada pencereden baktığını görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada pencereden baktığını görmek. Rüya sahibinin yeni bir bakış açısı ile işlerinde adım atacağına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin sıkıntılı ve zor günleri geride bırakacağına işaret eder. Rüya sahibi, hayatı ile ilgili çok önemli kararlar alma arefesinde olduğuna yorumlanır. Rüyayı gören kişinin ayrıca iş hayatında çok iyi işler başarmış, iş hayatında çok büyük dersler almış birisi olarak her zaman izlemesi gereken yolu bildiğine, bu yolun kurallarına göre hareket ederek çok büyük projeler gerçekleştirdiğine ve bu sayede yakında kendi işini kurabileceğine delalet eder. Rüyada pencereden denize bakmak. Uzun zamandan beri çözülemeyen bir sorunun yakın bir zaman içinde çözüme kavuşacağına, rahat, keyifli ve eğlenceli günler geçireceğine, evinden bereketin hiç eksik olmayacağına, yakın bir zaman içinde bir evlilik haberi alınacağına, parasının ve malının her geçen gün çoğalacağına, aydınlık günlerin yakın olacağına tabir olunur. Ayrıca çalışma hayatında yaptığı çalışmalar sayesinde çok büyük kazançlar elde eden rüya sahibinin çok hayırlı ve güzel günler göreceğine, karşısına çıkan kötülüklerden herhangi bir zarar görmeyeceğine ve aile hayatında çok büyük ve güzel gelişmeler yaşayacağına işaret eder. Rüyada pencereden dışarı bakmak. Rüya sahibinin yeni bir bakış açısı ile işlerinde adım atacağına işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin sıkıntılı ve zor günleri geride bırakacağına işaret eder. Ayrıca yakın bir zaman içinde yeni bir işe girecek olan rüya sahibinin, çok büyük hedefleri olduğuna, yapacağı birkaç proje ile çok büyük kazançlar elde edeceğine, kendi işini kurup hayallerini teker teker yerine getireceğine alamet eder. Rüyada pencereden gökyüzüne bakmak. Çok büyük çalışmalar gerçekleştiren rüya sahibinin, gelecek ile ilgili planlarını yürürlüğe koyduğuna, birkaç yıl sonra nerede olacağının ve 10 yıl sonra nerede olacağının ayarlamalarını yapıp listesinin başına çok büyük ve kazançlı hedefler koyduğuna işaret eder. Rüyada pencereden bahçeye bakmak. Rüya sahibinin, iş hayatında ve aile hayatında çok rahat ve huzurlu bir döneme girdiğine, çok büyük çalışmalar gerçekleştireceğine ve hayallerine kısa zamanda kavuşacağına tabir edilir.